Günaydın. Karamelin Bahçesi. Karamelle bizden size kocaman bir günaydın. Bugün yine değişik yenilere, güzelliklere bakacağız arkadaşlar. Bakar mısınız süs kabağımıza? Daha doğrusu cinsini ben çok bilmiyorum ama maşallah çiçekte. Yıldız gibi çiçeği çok hoşuma gitti. Bugün size gene yeni açanlar var, yeni gelenler var. Onlardan bahsedeceğim. Şurada arkada İtaatker çiçeğimiz hazırlandı, hazırlanıyor. Bugün yarın. Karamel, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel oğlum. Gel buraya. Buraya gel. Burası Karamel'in hamağı. Şöyle. Bugün zerzevattan birazcık görüntüler alalım. Domatesler hala kızarmadı. Ağustos'un ortası, hala daha hareket yok. Ve burada size göstermek istediğim çok güzel bir kabak var. Eğer geçebilirsem şuradan. Bakar mısınız? Süs kabağı. Çok güzel. Zannedersem renkli olacak ama tabii bilmiyorum. Olunca hep birlikte görürüz. Dediğim gibi Ağustos bitti. Ama biz hala bir şey görmedik. Domates. Pek severim. Şöyle hemen. Çok lezzetli. Burada gene güllerimiz, hanım elleri. Çok güzel kokuyor ve kınalar. Kına çiçekleri bakar mısınız? Pembiş pembiş. Şöyle ön tarafa doğru bir geçelim. İncir, incir yiyeceğiz arkadaşlar. Tabii Rabbim nasip ederse biz 2 yıldır hiç incir yemedik bu ağaçtan. Kısmet olmadı. O tarihlerde burada olamadık. Ama bu sene inşallah bir tane de olsa incir yemek istiyorum. İsterim hani gönlümden geçen ama dediğim gibi her şey nasip, kısmet. Rudbekyalar. Daha önce nasıl çoğaltacağınızı anlattığım ipek çiçekleri görüyorsunuz. Katmerlisi, her rengi var kendi kendine. Size daha evvel bendeki konuşamadım. Minelerin türlerini anlatmıştım ama sardunyalarıma biliyorsunuz bir günaydın demeden biz hiçbir yere gidemeyiz. Olmaz. Ve mine, sürpriz açan mine. 2 yıllık kalmış.
Görüyorsunuz dondan kurtulmuş. Şöyle şu kadarcık bir şeydi arkadaşlar bu sene. Baktım saksıda ellemedim ve muhteşem oldu. Mineler 3 tür. Bu bahçe sürünücü bir tür, sürünücü bir tür. Mesela İstanbul'da herhangi bir yerde işte balkonunuzda veya bir çiçek tarhınızda bir saksıda bunu ekebilirsiniz. Muazzam olur, çok güzel olur. Tıpkı petunya gibidir ama petunyadan daha dayanıklıdır. Sarkar. Ve arılar da vazifesinin başında. Maşallah. Doğada ne güzel bir denge var. Bakar mısınız? Sardunya ve gül. Kardeş kardeş. Şöyle bakalım. Arı kardeş. <laughs> Gene güller, sardunyalar. Ah, ben balonlarıma bir günaydın demedim. Olmaz. Olamaz. O zaman çocukluğumu nasıl hatırlarım? Balonlarıma bir günaydın dedim. Ve güllerimiz maşallah, sübhanallah Rabbimin. Bakar mısınız tomurcuklarına? Gene günaydın. Gene günaydın. Hep günaydın. Çoğalıyorlar. Floks çoğaldı. Yeni yaptığım fideler burada. Çok fazla fide yapıyorum. Çünkü ya şeyi seviyorum. Mesela bir arkadaşım, bir komşum geldiği zaman çok güzelmiş, ay ben istiyorum dediği zaman onu geri çevirmek istemiyorum. Ama dışarıdaki tarlam başım dertte, onu söyleyeyim. Sağ olsunlar insanlar hemen. Yani şimdi arkadaşlar inanın benim şöyle bir şeyim var. Mesela dışarıdaki bir çiçek bir insan çok istiyorsa kapımı çalıp ya bir dal işte alabilir miyim veya nasıl hani yapabilirim dediği zaman eğer mevsimi ise veriyorum. Veririm. Hatta onların genellikle ben saksılarda yedeklerini bulunduruyorum. Hani istedikleri zaman mesela dışarıda büyük bir gavuramı kırmışlar. Biraz sonra size göstereyim. Çok üzüldüm. Keşke hani tutup çıkartmak yerine isteselerdi. Bakın verirdim ve şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Evveli gün garajın önünü yıkarken bir baktım yerde böyle bir bitki. Allah Allah dedim, çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Hani bakacağımı bildiği için herhalde Rabbim tohumunu benim kapıma göndermiş. Çok güzel. Ve burada gene sunrise. Çok güzel. Bu inşallah Rabbim nasip ederse seneye çok çok güzel olacak. Bakın şöyle.
Tohum yapmış. Şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Şimdi ne yapacağız? Bahçe severler soruyor. Ne yapacağız arkadaş? Hiçbir şey. Hemen buraya veyahut da istediğimiz herhangi başka bir yere koyduk. Bitti. Geri kalanını Rabbim hallediyor. Bizim tek yapacağımız çok arada bir su vermek veya vermeseniz bile yağmurlardan. İşte ben tohumdan bitki yetiştiremiyorum diyen arkadaşlar. Doğru zamanda, doğru yere, doğru toprağa ekim yaparsanız mutlaka ve mutlaka meyvesini alırsınız. Bu sabah çok konuştum. Burada bir daturamız var. Şöyle geçiyoruz. Ve sonunda beklenen an geldi, çattı. Yıldızımız, yıldızlarımız daha doğrusu. Darararım, yüzünü gösterdi. Önce bu şekilde oldu. Sonra bakar mısınız etrafına, sanki bir ressam eline bir fırça almış, etrafını ombre yapmış. Bakar mısınız? Çok güzel. Buradan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Ve diğerleri de tomurcuk. Şöyle göstereyim. Ben yıllardır hep patates çiçeğini Yıldız Dahlia'da ismi. Bilimsel adı saksıda alırım. Hani ilk defa bu şekilde patatesiyle bana hani geldi küçük yavru olarak. Ve gün güzeli. Çok güzelsin sen. Gün güzelini de tavsiye ederim bahçenizi. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Aldığınızdan 2 ya da 3 sezon sonra görebileceksiniz. Onu da şöyle söyleyeyim, biz aldık. Bilmiyorum yani hani bitkisine dair bir bitkim yok. İnternet sitesinden aldım, getirdik. Bir yıl, 2 yıl böyle Anadolu'dakiler bilir arkadaşlar. <laughs> Buğday yulafı gibi, benim yöremde ekin derler. Ekin otu gibi böyle yemyeşil duruyor. Hiçbir şey, hiçbir hareket yok. Eşim ve şey dedi. Seni kandırdılar. <laughs> Sana ot sattılar. Ot sattılar. 2 sene bekledik. Hayır dedim, ben inanıyorum, bekleyeceğim. Ve bekledim. 2 senenin sonunda ancak bunu gördük. Ve çin karanfilleri, fesleğenlerimiz gene. Ve güllerimiz görüyorsunuz. Sabahın çok erken saatindeyiz. O zaman ses daha az oluyor ama sonrası bakar mısınız şunun yapısını açarken bakın, mukayese edebilmeniz için şöyle getireyim. Bu bir sardunya arkadaşlar. Bu da bir gül. Çiçek yapısı, açış şekli. Ne oldu? Ne oldu Karamel?
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ay yerim ben seni. Tamam. Ne oldu? Ne oldu? Çok yaşa. Ha seni sevelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Tamam sevelim. Nasıl sevelim seni? Çok yaşa. Tamam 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 seni sevelim. Seni mi sevelim? Ben çekim yapayım mı? Ha yapmayayım. Tamam. Hayır hayır. Tamam seni seveyim. Evet. Görüyorsunuz. Tamam seni seviyorum ben. Tamam. En çok oğlumu seviyorum. Evet. Evet. O çok kıskanıyor bitkileri, bahçeyi. Ben bahçeyle çok ilgilendiğim zaman hemen gidip orada bir sabotaj. Hatta sabotaj demişken geleceğim, tamam. Otur bekle beni. Şurada hemen göstereyim. Kedilere bakar mısınız ne yaptıklarını? İşte bahçede de böyle sıkıntılar, kırmışlar, parçalamışlar. Ve Meksika petunyası. Olsun, canları sağ olsun. Ne yapalım? Ben kediden çok korkuyorum ama kapının önüne hep yemek koyuyorum. Arkadaşlarım da şey diyor, kapının önüne yemek koyarsan kedi gelir tabii ki bahçeni talan eder. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, ben Rabbimin yarattığı canlıları seviyorum. Yani kediden korkuyor olmam onu beslemeyeceğim, arkamı döneceğim anlamına gelmiyor. Gelmemeli. Hani ben öyle düşünmüyorum. Gene ben yemeği koyacağım. Gene onlar gözünün içine baktığım çiçeklerimi böyle kıracaklar. Ama biz gene devam edeceğiz. Hatta aşağıda beslediğimiz bir köpüşümüz var bizim. Kışın aşağıda barınakta bir beyefendi var. O ilgileniyor, sitenin köpeği. Biz buradan akşamları yemek götürüyoruz ona. Şimdi ben ıslık çalmayı çok bilmiyorum ama ben ıslık çalınca, yani çalmaya çalışınca <laughs> daha doğrusu koşarak geliyor. Bir gün kısmet olursa size onu da çekerim ismini. Çok güzel. Ve petunya. Petunya. Petunya'yı size anlattım arkadaşlar. Bu Meksika petunyası. Çalı türü. Çok güzel boylanıyor. Çok güzel yayılıyor. Bizim bildiğimiz diğer petunyaların aksine onlar biliyorsunuz saksılarda oluyor. Bu daha kapsamlı büyüyor. Ve çok güzel. Bundan seneye çoğaltıp dışarıdaki tarha koymayı düşünüyorum. Beyaz papatyalarla birlikte şöyle bir arz endam etsinler. Dedikten sonra şurada hemen bir kına çiçeğinin çiçeklerini bir göz atalım. Bakar mısınız?
Ve begonvil çok nazlı. İnanılmaz nazlı. Hani bir çiçeğini açıyor, diğerini dökmeden diğerini açmıyor. Bakar mısınız? Karamel, karamel. Oğlum, tamam geleceğim şimdi, bekle, geliyorum. Şöyle bahçeye bir genel bakış. İlk defa vazoya çiçek koydum. Daha evvel de bahsetmiştim. Ben sadece kızımın yaş gününde çiçek koyarım, keserim. Başka kesinlikle dalından çiçek kesme huyum yok. 2 gün evvel kızımın doğum günü erken kutladık. Aslında günü değildi. Günü yarın. Solmuşlar ama hanımeli muhteşem. Ve burada size sürpriz, bana sürpriz. Bakar mısınız? Bakıyorum ben de şöyle aradan, hani küçük çocuklar gibi böyle içeriye bakan meraklı çocuklar gibi bakıyorum. Hosta. Ağustos zambağı. Dediğim gibi arkadaşlar, bu da bende 3 yıllık. Yani soğanlı bitkileri, efendim bazı çiçekleri öyle hemen aldım getirdim. Ha bulabilirseniz çok büyük alırsanız tamam, ama fide olarak geldiyse siz onu ektiyseniz bir kere 2, bilemediniz 3 yıl beklemeniz gerekiyor. Ay şunun çiçeğini yerim ben senin çiçeğini, şöyle bir mis gibi bir oh ıtır. Ve kapanışı nerede yapıyoruz? Karamel. Bakar mısınız bana? Arkasını döndü. <laughs> Aman Allah'ım. Arkası. Karamel. Karamel. Bana küstü. Ve arkasını döndü. Tamam tamam tamam. Seviyorum seni. Tamam yat bakalım. Tamam hadi azıcık seveyim seni. Tamam. Ben seni çok seviyorum ama. Sen bana neden küstün? Kapanışı sardunyalarımızda, aşklarımızda yapalım. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, her nerede, kiminle ya da kimlerle yaşıyorsanız, nerede mutluysanız orada kalın, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın ve şunu unutmayın, sizden dünyada bir tane, başka yok. Kendi kıymetinizi bilin. Kendinizi çok sevin. Hoşça kalın.